Bu ne ya? Bu, bu, bu ne bu? Ne biçim iş yapıyorsunuz?
Ne? Sen kime dedin onu?
Kime diyeceğim, size dedim.
Hayırdır şimdi de polisliğimizi mi beğenmiyorsun?
Ya bir sakin, kimse öyle bir şey demedi.
Emin misin abi?
Arkadaşlar.
Komşu ziyaretine mi gidiyorsunuz ha? Ya kapı kapalı diye geri dönmek ne? Bizim çaylakların bile kamera kaydını bulması beş dakika sürmüştür. Siz akıllı demediniz mi ha? Gidip bakmayı.
Edemedik. Edemedik. O sırada başka ihbar geldi. Ayrıca da biz müneccim değiliz ki. Nereden bilelim Cevher'in içeride olduğunu?
Bilmesen de şüpheleneceksin. Şüpheleneceksin, hesaba katacaksın.
Ya tamam, abartma usta sen de ya.
Ya yapma usta ya. Senin de beni susturmak için gücün ya. Allah Allah. Herif katliam yapmış içeride. Kandan göz gözü görmüyor. Kokusunu da mı almadınız?
Neyin kokusu?
Kan kokusu, kan.
Almadık. Biz senin kadar uzman değiliz bu konuda.
Ya iyi ki değilsiniz ya. İyi ki açılmamış o kapı. Çünkü adam eli tetikte sizi bekliyor kapının arkasında.
Aa, yeter. Tamam. Arkadaşlar.
Hakikaten ya, bir sakin.
Senin derdin ne? Bizim Cevher'i kaçırmamız mı, kendimi tehlikeye atmam mı?
İkisi de.
Cevher daha önce de kaçtı. Defalarca kaçtı. Senin burnunun dibinden kaçtığı da oldu. O zaman da sen mi beceriksiz oldun?
Eee, olduysam oldum be.
Bugün de benim günümmüş o zaman. Kusura bakmayacaksın.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.